Ben giriş yaptı, hadi devam edelim biz. Köy boktan oldu valla. Madenci ne yaptı? Walk walk to is walk yaptım yok ama bakayım. Siktir git, siktir git, git. Başka sen de git. Kum da gitsin. Ne gitsin? Yaparsın o. Dem çiki çiki bom çiki çiki bom çiki çiki çiki. Bakalım bakalım. Tam bu bölümde ne yapacağım ben? Ne yapayım?
Ne yaparsan yap. Öyle.
Madenci çalış çalış amına koyayım çalış. Need soru ne demek lan? Hiç bu bok yaptığın yok amına koyayım. Gidiyorum ben. Bir farmı çalışıyorum. Ne istiyorsun Kaan videoda?
<laughs>
Ne diyorsun lan? Kaan o düşündüğüm şey mi?
Hayır.
Ne düşündüğümü ne biliyorsun?
<laughs> Ya sen anlarım ben.
Abi takıldım burada amına koyayım. Sokacağım seni tarlana. Çok sinirliyim. Squad varsa giydim amına koyayım. Heh. Çimenlerine basıyorum. Oyun kasıyor. Çiçeği ne yapayım ben? Burada şeker kamışı tarlam var da. Burada da avcının evi galiba bu. Ama avcı yok. Avcı nerede?
Avcı nerede?
Nerede bu avcı?
Nerede bu devlet? Nerede bu millet?
Devlet benim mal. Sen bana mı yapıyorsun lan?
Evet. Hem de sol ayak yapıyorum.
Oo. <laughs> Heh. Ya demiş. Ama kim ne ara büyüdünüz siz? Kaan ne yapacağım ben bu bölüm? 7. bölüm oldu daha bir bok yapmıyor.
Bu senin sorunun.
Bir şey yaptı, bir şey de yapayım. Bu ağaçlar da burada büyümüyor.
Bir şey.
Ne yapacağım ya?
Bir şey işte.
31 şey yapacağım şimdi.
Tamam abi vurma vurma.
Ha, köylüye tecavüz edeceğim. Selam. Kafana kafana. Dayı ha, sen kimsin? Hele bisik nah. Sen bana nah mı diyorsun? Dayı. Karım var orada bak.
Önceden bunlar vuruyordu, şimdi vurmuyor. Çocuğu arkadan. Ne bakıyorsun? Geber. Heh. Öldü. Bu boş. Köy tecavüz ediyorum. Köy tecavüz eden. Kan müzik açma, videodayım.
Müzik açmadım zaten.
Öldü.
Reklam.
Selamun aleyküm ağalar. Oğlum o kadar sandık var, hepsi mi boş?
İşte bu müzik.
Mübarek. Oha sandığa bak. Kömür buldum ha. Kan telif hakkı gel sesini koyun gördüm. Selamun aleyküm dayı. Oo beni sikeyim ya. Ölme lan. Koyun.
Adam güzel yapmış oğlum, yapacak hiçbir şey yok.
Ne? Ne yapmış? Koyun.
Şarkıyı şekil yapmış.
Koyun. Canım sıkıldı ya. Ne yapsam?
Ne yap?
Aa adamlar çiftleşiyor. Ne bu? Oo bu ne lan? Sen nesin? Yeşil bir tane kuş. Götüne götüne. Çıksam canım sıkıldı ya. Oo. Yok. Yok boktanız canım sıkıyorsa artık ne yapayım?
Ben Battlefield'a giriyorum.
Kesife çıkacağım lan ben. Hı?
Battlefield'a giriyorum.
Güye güye. Kesife çıkacağım.
Güle güle. Kapatıyorum Skype. Bay bay.
Skype'ı niye kapatıyorsun? Kapatma, video çekiyoruz. The Hunger Games atacağız. Mübarek. Zaten kamerayı video yüklediğin yok. Bay yanında dur.
Aynen lan. Hazır videoları atayım ben de. Bir işe yarasın var.
Koyun. Me.
Abi.
Ne?
<laughs> Ne ya?
Koyun gördüm.
Demek zorunda mısın?
Böyle mi diye?
Deseydin daha iyiydi.
Ana. Köye bak ya. Gidiyorum ben buradan.
Gitme Barış.
Canım sıkılıyor.
Neyse.
Yapacak bir şey bulamıyorum ya. Yogbox'u al. Ya 10. bölümde ben bu Yogbox'u bitireceğim artık, bana ne? Hexxit'e başlayacağım değil mi Kaan?
Hmm.
Gitmiyor artık ya, sıktı. Hunger Games oynuyoruz. İkimiz de.
Sonunda bir
Oğlum.
yapma.
Lan.
Dün gece Berkay benim tarafından sağ olsun.
Reklam yapma mübarek.
Ha?
Reklam yapma.
Reklam yapıyorum.
Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar da hiçbir bok yapmadım. Çünkü canım sıkıldı oyunu, artık bırakacağım dedim. Yogbox'u. Bir şey diyeceğim Kaan.
Hayır. Bir şey.
Hepinize iyi günler.